Değil mi? Her yer, her yer.
Şimdi temiz yere kolay kolay insanlar bir şey atmaz ama bir
Sonra orada baktım bayan getirdi çöp bidonuna değil de yanından döktü. Gözümüzün önünde.
Ha, şimdi bu sorular ha bu soruları caydırıcı e, olması için bir tel örgü örülmesi lazım.
En çok da şikayet eden onlar.
Yani en azından bir bayan.
Ben onu da getirip kanala bağlasam bütün yağmur sularını. Kışın yağmur yağdığı zaman bu kanal onların suyunu kaldırmaz. Suyun altına, karakoyun altına ben yağmur suyu getirmişim. Kanal ileride. Bak buraya nedir bu?
Çok az geliyor.
Kefhanelerde su yok. Kefhanelerde su yok. Artık su yok.
Su yok da karışınca
Yok, su yok orada.
Oraya niye su yok? Su yok ya.
Evet. O temiz temiz suyun da o şeye bağlanması lazım.
Gel abi.
Yani o şekilde bu şeyden gözlerin yanında o suyun akması uygun değil.
Daha bak size bir şey söyleyeyim. Şimdi o oradaki boru karışık koyayım, oradaki boru bak sekiz yüz.
Tamam.
Ben o sekiz yüzlük boruyu kanala bağladığım zaman kışın o boru doğru doğru gelir.
Tamam. Kışın, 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 kışın aksın aksın ama şimdi, şimdi yaz döneminde şey yok ki oraya.
Bütün evlerin içinden kanal çıkar. Olmaz. Yok.
Bizim diğer e, köyde şeyde Sağlık köyünde.
Ya, selam.
Şeyde Süleyman'ın sonunda var.
Köyde gelsin ondan sonra şeyler var, çamurlar falan var. Köyde
Süleyman'ın sonunda. Abi bobcat bunun içine girse ondan sonra itfaiyeyle bir su vursun. Abi muhtarın dediği şey bunun içine e, bir kreder
İşte bir bol kase indirmen lazım.
gelen sular Karakoyun su kalktığı zaman akabayı basıyorlar.
Nerede, nerede deşarj oluyor?
Karakoyun altından askerin altına verdik.
Şeyde. Asker altında şey var ya.
üç metre bir su.
Asker.
Karakoyun'la ilgili özellikle belediyemizin bütün yetkileri burada. Başkan vekilimiz Nihat Bey, daire başkanlarımız kendilerine teşekkür ediyoruz bu hassasiyetlerinden dolayı. Biliyorsunuz Karakoyun Urfa'nın başta başında bir sorun. Ve bu sorunun zaman zaman işte vatandaşlar tarafında şikayet edildiğini, rahatsızlık verdiği biz de müşahede ediyoruz. Bu nedenle gereken yerlere biz şikayetimizi bildirdik.
E, belediye yetkilileri ilgi gösterdiler. Şu anda buradalar. E, sorun çözümü için e, çalışacaklar. Hep birlikte bu sorunu e, inşallah üstesinden geleceğiz, çözeceğiz. Vatandaşımıza da e, bu konuda e, rahatlık sağlayacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.
Hızmalı Mahallesi'nde muhtarımızın bize ilettiği sorunları yerinde incelemek için daire başkanlarımıza, Fen İşleri Daire Başkanımız, ŞUSKİ Genel Müdür Yardımcılarımızla beraber mahalle muhtarımızı ziyaret ettik. Muhtarımızın bize ilettiği sorunların çözümü için hep beraber sorunlara çözüm, çözüm amaçlı problemleri çözmek için bir araya geldik ve problemlerin çözümü için belli bir sorunun mutabakata ermesini sağladık. Muhtarımıza sorunları bize ilettiği için duyarlılığından dolayı teşekkür ediyor. Bundan sonraki çalışmalarımızda muhtarlarımızdan bu tür destekleri ve yardımları beklediğimizi söylemek istiyorum.